Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Ecel Ateşi gelmiş yeni tarzı ile gördüğünüz gibi zincirli taşla birlikte kötülük kristali, misket limonu, yeşil kayış ile neon satırlar, yeşil kartal, Ecel Ateşi demiştik. Geçelim diğer sayfaya. Pijama balığı gelmiş. İki tane tarzı var. Kuyruklu ve kuyruksuz. O da peluş balığıyla bugün içerik mağazasında. Tulum balığı hamla birlikte. Hurda balığı planör. Kriket balığı toplama aleti. Köpek balığı kaplama. Yıldız ateşi. Evrensel çiçekle birlikte yıldız ateşi kaplama. Geçtik bir alt sayfaya. Sosis bugün mağazaya gelmiş. İki tarzı var. Bu da diğer tarzı. O da uçuşan sosisler dalış iziyle mağazada. Denizaltı pilotu iki tarzı var. Şapkalı ve şapkasız. Yıldız asa. Elektrodans. Simli simli. Ada konseyi. Sosisi demiştik. Geçelim diğer sayfaya. Ee, Black Widow paket halinde ve ayrı ayrı hala mağazada. Kara e, Karma Deadpool paketi de ayrı ayrı ve paket olarak mağazada. Bir de Deadpool ekipman paketi var. Onlar da ayrı ayrı ve paket olarak halen mağazada. Psylocke e, X-Force kıyafeti paketi ve ayrı ayrı hepsi şu an için hala mağazada. Hayalet sürücü paket halinde ve ayrı ayrı mağazada. Silver Surfer paketi ve ayrı ayrı hala mağazada dedikten sonra e, yeni tarzı gelen Ecel Ateşi ile veda ediyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.